Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Şimdi evet görüyorsunuz pesimiz 40'a kadar açık. Pesimiz de var. Önceki sezondan da 3 tane bonus büyük kutumuz var. Bunu açacağız. Artı dükkanımızda da ücretsiz kutumuz var. Onu açacağız. Evet. Şimdi hemen kutularımızı açmaya bak. Önce bir oranlarımıza bakalım. Oranlarımız çok yüksek. Efsanevi 0.11, gizemli 0.26, destansı 0.58. Aksesuar ve yıldız gücü yok arkadaşlar. Geldiği zaman direkt karakter geliyor. Evet, hemen bir şans olsun diye kart yazalım. Kartı destekleyelim. Bakalım bize ne verecek. Hemen kutularımıza, ilk ücretsiz kutumuzu açıyoruz. Evet, açtık. Bakalım bir şey geldi mi? Gelmedi. Hemen şimdi önceki sezonumuza geçip 3 tane bonus kutumuz vardı. Güç puanımızı sonra verelim. Evet, efsanevi çıkarsa ona vereceğiz güç puanımızı. Evet, Bull, B, Shelly geldi. Çok güzel. Hemen büyük kutumuzu açıyoruz şimdi. Bakalım büyük kutudan bir şey verecek mi? Oranlarımız çok güzel. Evet, gelmedi. Şimdi evet, bu sezon başlıyoruz açmaya. Lola'yı alalım bir. Lola'yı. Lola, evet. Lola'yı alıp efsanevi, evet, oranımız gitmesin. Lola da geldi. Hesabımız bakalım güçlenecek. Evet, devam ediyoruz. Bulu'u da aldık. Kostümü çok güzel. Yeni kostümü B800. Hemen savaş kutusundan geldiği zaman direkt karakter geliyor arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım bize. Lola'ya verdik güç puanını. Mega kutuları sonra açacağız. Önce büyük kutuları açıyoruz. Savaş kutusunu. Çok güzel. Evet. Hadi bakalım bize karakter yağdır. Efsanevi gelmesi lazım bu hesaba efsanevi. Hesabımızda efsanevi yok. Evet. Lola'ya verdik. Hemen altınımızı aldık. Büyük kutu, savaş kutusu. Lola'yı güçlendiriyoruz. Altınımız. Rozet, evet, Darryl, Rosa, Bull geldi. Çok güzel. Evet, hadi bakalım bize karakter, gizemli, efsanevi, destansı. Çok eksik karakterlerimiz var bu hesabımızda. Evet, şu anda bekliyoruz. Güç puanımızı Rafs'a verdik. Haydi. Büyük kutudan bir şey gelmedi. Altın kaç yazıyor? Yüksek altınlar var. Evet, savaş kutusu. Bakalım altın 49 yanmadı bir tık. Güç puanımızı veriyoruz Lola'ya. Evet.
Devam ediyoruz. Hadi bize bir karakter ver. Evet, çok eksik karakterlerimiz var bu hesabımızda. Lola'yı aldık. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hadi ya, bir karakter ver bize. Efsanevi bekliyorum ben. 0.11 oranımız vardı efsanevinin. Herhalde 7 yazacak, 2 karakter verecek mega kutulardan. Onu bekliyorum ben. Evet, 7 yazıp 2 karakter verirse çok güzel olacak. Evet, devam ediyoruz. Lola'ya verdik güç puanımızı. Yine Lola'ya maxlayacağız Lola'yı herhalde. Lola'yı maxlayacağız muhtemelen. Bir tık yanmadı ya. Hayret ya. Hadi bakalım Supercell bize bir karakter ver ya. Sabahtan beri bekliyoruz karakteri. Mega kutu, mega. Mega kutularda coşacak bence. Orayı bekliyoruz, evet. Yanmadı bir tık. Büyük kutu yine vermedi. En azından bir destansı verebilirsin. Yine yok. Evet. Kromatik. Lola, evet, çok güzel rozetini aldık. Yeni rozeti. Bonus geldi. Jeton katlayıcı. Evet, bekliyoruz. Şu anda yeni rozetimiz Lola yine. Çok güzel, evet. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yine Lola'nın, evet, güzel rozetlerinden birisi. Elmasımızı mı aldık? Haydi bakalım, dört gözle bekliyoruz ya. Şuraya bir karakter vermesi lazım. Yine gelmedi. Evet, mega mega kutular 7 yazacak diyorum. Yeni rozetimizi de aldık. Büyük kutuyu da açtık. Evet. Güç puanımızdan Lola'yı maxlayacağız muhtemelen. Altına aldık. Şimdi mega kutular. Hadi bakalım mega. Haydi bir dokun taktiği bakalım. Bastık. 5 yazdı. İnanılmaz karakter alamıyoruz yani. Evet. 20. kademedeki 6. İşte şimdi bu karakter. 7 yazsaydı 2 idi. Ne gelecek, efsanevi mi? Evet. Bakalım ne geliyor? Rico geldi ya. Evet, güzel. Karakterimiz güzel. Süper enderimizi aldık. Evet. Bence bir karakter daha alacağız. 5 yazdı. Hala efsanevi umudum var benim. Evet, 40'ında orada da gelmedi. Evet, 10. kademedeki 7 yazsa 2 karakter 5 yazıyor. 7 yazmıyor. 7 yazsa 2 karakter gelecek. Maalesef 5 yazıp duruyor. 6 yazdı. İşte bu. Şimdi 7 yazsa 2 idi. Evet, bakalım ne geliyor. Efsanevi mi? Çok heyecanlıyım. Bastık ve cin geldi. Mükemmel gizemliyi elde ettik. Çok güzel. İlk gizemlimizi aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Efsanevi bekliyordum ama gizemli geldi. Evet, bir mega kutumuz daha var. Onu da açtık. 5. Evet.
Bitti. Evet. Bu hemen bakalım önceki sezonumuzdaki güç puanımızı da Cin'e verelim. O da yükselsin. Evet. Cin'i aldık, Rico aldık. Olsun, çok güzeldi. Bu hesabımıza devam edeceğiz biriktirmeye. Görevlerimiz var. Like atıp abone olalım. Yorum da atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.